Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün pıtırcıklarım Erangel'da bayağıdır gitmediğimiz bir yere gideceğiz. One Man Squad. Ee, acaba orada hala rank kasılıyor mu? Ama yani hile varsa biraz zor. Bakalım hi-, maçta hile olup olmadığını da öğreneceğiz gençler. Bunu nasıl öğreneceğiz? Şimdi abi hemen gidiyoruz. Yani ben bayağıdır atlamıyorum. Ee, çok değişik olacak ya. Çünkü hileciler direkt orada buluyor gençler. Orada e, bir baga gitmiyoruz bu arada. Yani baga falan gitmiyoruz. Gi-, gittiğimiz yer e, eskiden beridir. E, gittiğimiz çok eskiden beridir rank kasma yeri olarak e, size tavsiye ettiğim bir yer. Artık tavsiye etmiyorum çünkü maçta hile çok. Her maç hile denk geliyor. Hile denk gelmeyen maç yok zaten. E, okulun çatıya gidiyoruz gençler. Yani ben yani hilesiz bir maç görmüyorum ya. Şimdi şöyle hemen okulun çatıya gidelim bakalım. Hile var mı yok mu? Hop, yanımda birileri. Nereye gidiyorsunuz kankam? Allah Allah, yanfiri yanfiri gidiyorlar. Uşağı tanı ya. Hı, dikildi biri. Biri bunlardan ayrı gidiyor. Oğlum beş yüz metre kalmış. Atlayalım. Yanlamasına gidelim biz de. Vallahi gençler, maçta hile olup olmadığını da öğreneceğiz. Yani. Çünkü okulun okula gelen var mı? Şöyle bakıyorum. Okula gelen yok. Ee, şöyle. Aha. Bak bak, bunlar okula gidiyormuş. Kankim. Sesi tümü alayım bir. Lan ayrı takım mı bunlar? Bunlar manyak mısınız lan? Dur bakalım şimdi. Maçta hile olup olmadığını da öğreneceğiz gençler bunun sayesinde. Ne yapar bunlar? Değişik ya bunlar. Siz neyin havasını yaşıyorsunuz? Bak bak. Bak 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 bak. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bak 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 bak. Hala çatıyı lootluyorlar. La oğlum aşağı in aşağı. Aşağı in. Hı hı. Yo. Mini, mini ile sıkıyor. Boşa sıkıyor. Yani şu an biri ölmedi daha. Mini, aa, yok almış. Şu an bitiriyor. Bitiriyor. Bitirsene lan. Yok daha bitirmedi.
Bitirdi. Bitirdi gençler. Vallahi gençler bekleyeceğiz. Alanda mıyız? Of, alanın göbeği be. Abi bu okulun işte okulun çatı da aslında tam rank kasmalık yer. E, alan genelde biliyorsunuz bu taraflarda oluyor ama işte abi hile geliyor. Bombanın pimini duyuyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Adam geliyor tırpada arabayla, bak genelde şuraya duruyorlar. Şuraya duruyorlar. Adam şuradan geçiyor. Bombanın pimini çekiyor. Zaten adam senin nerede olduğunu biliyor. Bu duvarın kenarında yattığımı biliyor. Şuraya bir yere sallıyor. Zaten iki tane salladı mı gidiyorsun. Bakalım bekleyelim gençler. Maçta hile, hile var mı onu da göreceğiz. Eğer gelirse bombanın pimini çekerse bak. Yani bunlar bomba atarsa bunlara hile diyemeyiz. Çünkü benim atladığımı gördüler. Hatta şu anda bomba atmaları lazımdı. Niye bomba atmıyorlar onu da bilmiyorum. Birazdan buraya bir iki tane bot gelir. O altmış dokuz kişi kalmış, şaka gibi. Bekleyeceğiz gençler. Bakalım. Çatıda geziniyorlar. Aşağı atladı. Şöyle duvara çok yaklaşmayalım. Kıyafetimiz gözükmesin. Vallahi gençler şu an burada. Ya trollerim trollemesine de. Yani üçü birden bomba atarsa fısı yeriz yani. Hiç gerek yok. Şu an altımda. Ayak sesi vermeyeceğim. Şimdi maçta hile olup olmadığını öğrenmeye çalışıyorum ya. Birazdan loot'u yapıp dolaşırlar. Hileciler. Arabaya binerler. Arabayı hile kullanır gençler. Hoo. Kankam sen ne yapıyorsun yani? Bak. Dur bakayım. Bak bak bak, bak duvarın orada. Ya şu Arabik teyyare az hile gibi ya. Solda bak bir tane gülücüklü Ara-, Arabik teyyare var. Bakalım bekleyelim. Ee, şöyle. Bayağıdır yatmıyorum gençler okulun çatıya ya. Değişik oldu. Yani bayağıdır bu okul çatıda video çekmiyoruz. <laughs> Bir tuhaf oldum ya. E, burada çok videolarımız var arkadaşlar. Hatta buraya e, oyun bot atıyor. Bu çatıda silahımızın ol-, silahımız falan oluyor. Milleti trollüyoruz. Yani eski videolara gidip izleyebilirsiniz. Şöyle şu an onu tribe sokayım mı gençler? Allah bak şimdi. Kafayı yedi. Allah! Ara dur lan beni. Haydi bakayım. Dur. Ayak sesini o tarafta vereyim. Bu tarafa yatayım. Dur şimdi. Toki'de adam var mı? Kafayı yedi ya o şimdi, bak ben sana diyeyim mi bir şey?
Allah, arabayla da geldiler. Kaç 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 kaç. Şu an beni arıyor bak, o beni arıyor. Okulun içine girdim zannediyor. Ya da okulun çatıya çıktı, bomba sallayacak. Evet, gel bakalım pıtırcığım gel. Geldi o. Gel bakalım gel. Gel. Hı, atladın. Şimdi gel bakayım atla. Oo. Ulan haydi lan. Ötebaşı bir adam vuracaksın haydi. Vurdu mu lan? Yo, hani A K M'li. Geçmedi. Vuramamış manyak. Yuh. Şu an beni arıyor. Atladı mı o? Hayır. Hayır. Bomba çektiler, hayır. Oh, canım biraz azalmadı, iyi bari. Git, hayır atmayın bu tarafa. Hadi bakayım. <laughs> Gençler valla yani şu an ee, bilmiyorum. İnşallah bir bomba Larpa'da oturmaz. Ondan sonra şöyle bakıyorum da. Arayın durun lan beni. Arayın durun beni. Bomba arıyorlar büyük baba baba. Yokum kanka ya. Çatıda değilim ya. Göremezsin kanka, göremezsin. Baba nasıl? Ya ben de salam ya, en uca yatacağım. Hadi bakayım. Gördün mü? <laughs> Hadi bakayım. Çıldır oğlum çıldır. Aşağıda arıyorlar bak. O da ona diyor ki aha bak. Botçuğumuz geldi bak. Ne dedim size, iki üç tane bot gelecek dedim. Geliyor. Daha demin de geldi. Şimdi de geldi. Hadi bakayım. Baba iki tane ayak sesi vereyim mi? Allah, gördüler geri dönüyorlar. Gördüler geri dönüyorlar. <laughs> Kaç kaç kaç. Bak tepeye gidecekler. Beni oradan mı vuracaklar? Yok, tepeye de gitmedi. Lan bot da aşağıda kaldı. Manyaklar. Manyaklar botu da vuramadı. Oo.
Ha, gitmiş taklidi mi yapıyorsunuz? Kankim yemez be. Vallahi hiçbir yerden geçmediniz. Ha, oradalar. Bak bak bak, Rozo'ya geçiyorlar. Gençler maçta hile yok gibi ama daha dur bakalım, ilk alan kapanmadı. Hileciler belki military tarafında filan. Şu alan bir kapansın. Botçuk ne yapıyor? Bak gençler otuz yedi kişi kaldı. Hem alandayız, alan içi oynuyoruz. Bak bir tane de leşimiz var. Eğer buraya bir adam gelmezse. Bir tane de leşimiz var. Onlar Rozhok Tepe'ye mi çıktı? Yok, Rozhok Tepe'de de değil. Alan kapansın gençler. Alanın kapanmasını bekleyeceğim. Ondan sonra aşağı ineceğim. Botu öldüreceğim. Eğer yine alan buraya verirse videomuzu devam eder ya. Ama şu an yani abi ama işte hile varsa sıkıntı gençler ya. Bak burada güzel rank kasılıyor. Hem alan içi oynuyorsunuz, hem hayatta kalıyorsunuz, hem e, yani ölme şansınız yok. Ama gene buraya da atladığınız zaman şöyle duvar kenarına gelin gençler. Kıyafetiniz gözükmeyeceği şekilde, bak şu an gözükmüyor benim. Buraya geleceksiniz abi. Şu an aşağıda bir tane botumuz var. Bekliyoruz. Hadi alan, hadi alan, kapanıver, kapanıver, kapanıver. Şu an botçumuz nerede be? Dur bakayım. Bot nerede? Neredesin kanka? Botu da göremedim ya. Hadi bakalım, bekleyeceğiz, hop. Bot dama mı çıktın lan? Sanki damdan geliyor gibi ayak sesi. Gençler büyük ihtimalle alan yine bizde olabilir. Yok ya, bu maçta hile yok gibi. Yani şimdilik yok gibi. Olabilir. Yani bu civarlardan. Aa, tamam, drop'u buraya atmış. Gençler buraya birazdan adam gelecek. Gelsin gelsin. Hile ise anlaşırız bak. Ses çıkartmayacağım bilerek. Gelecekler. Bombanın pimini çekecekler. Zım. Hadi bakayım. Yani alanın tam ortası değil de gençler yine ortasındayız ya. Sayılır yani. Şura tam ortası oluyor. Yani şura tam ortası oluyor. Yani altı yüz metre gerisindeyiz ortasının. Büyük ihtimalle alan yine bizde. Tabii bir alan kapanabilirse. Yani bekleyeceğiz bakayım. Botumuz aşağıda bak. Aşağıda bir leşimiz var. Şu an atlasam onu alırım. Ama hani aha bir tane daha geldi gibi lan. Aha iki bot çarpışacak. Durun lan. Çarpışmayın. Bot değil misin oğlum sen? Botsun. Bu bot.
Abi iki bot birbirini bulamıyor gençler. Şimdi bak iki leşimiz garanti var aşağıya inersek. E, alandayız güzel. Drop da orada. Abi bu maçta hile yok gibi gençler be. Hile olsaydı şimdiye gelirdi. İlk alan da kapandı. Aşağı atlayalım mı gençler? Atlayalım. Şunda inşallah silah vardır. Lan şu silahı bırak. Lan öyle oğlum işte lan. Oğlum ne canım var ya. Of be yavrum benim be. Ulan bot da olmasa var ya. Ver ver M dört yüz on altıyı ver. Ver dikeyi ver dikeyi hocam ver. Vallahi bot da. Sen neredesin? Sen de gel, bir tane daha vardı. Gel buraya gel. Şunun içindeki mermiyi de alalım. Bak bir daha ses duydum. Burada burada. Buradasın gel. Pıtırcığım gel, sen ne getirdin? Yo üst katta. Bot musun lan değil misin? Bot gibi. Bakıyoruz. Kanka. Gençler bak tertemiz. Allah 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 Allah. Yemin ederim botlar olmasa var ya. Loot yapamayacağız ya. Yani botların sayesinde lootlanıyoruz gençler. Şöyle canımızı bir fullleyelim. Bombamız var mı? Bombamız yok. Zaten okulda da bomba yoktur şu an. Ya gençler görüyorsunuz yirmi üç kişi kaldı. Yani iki tane de leş aldık. Yani burada rank kasılır. Yani bayağıdır ben buraya atlamıyordum. Ee, burada bir rank videosu gelmiyordu. Ama bak görüyorsunuz. Demek ki burada güzel rank kasılıyor. Yani asa kasanlar bunu denemeli. Yani böyle alan içi oynayıp. Bak şu an ben daha hiç alan dışı oynamadım. Hala alan içiyiz. Ee, şunun da mermisini bir değiştirelim. Oo dört x dürbünü de getirmiş yavrum benim be. Burada bizon var. Geç bunu. Yeleğimiz bir kötü tabi. Bir seviye iki bulabilirsek. Buraları anasına vermişler. Tamam. Şuraya bir drop atmıştı değil mi gençler? Drop'a gidelim mi bir? Bir drop'a gidelim bakalım. Şöyle. Belki drop'a drop alınmamış olabilir. Kankam o drop şurada bir yerdeydi ya. Dur bakalım, bir kırmızı alan verdi. Aynen drop orada. Şu an alınmamış gibi gözüküyor. Drop'umuzu da bir alalım. Yani Drop şu an alan dışı. İlk defa bir alan dışına çıkacağız. Yani bu alanda kapansın, kendimizi bir bombalayalım bakalım gençler. Artı kaç alacağız? Yani ona göre burada rank kasıp kasmayacağınızı e, tabi şeye ölmezsek, e, red zone'a ölmezsek o drop'u alacaklarını zannetmiyorum yani. Hiç bu tarafa araba gelmedi. Ha belki de alınmış da olabilir. Çünkü Toki'de adam yoktu. Vallahi drop alınmamış gibi gençler. Bak drop da aç açacağız. Drop da açmış olduk. Görüyorsunuz ya okulun faydalarını. Abi okula gidin. Oo, Groza var. Groza var da. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Alalım. Bulunsun. Allah be. Lan düşme lan. Red zone. Uzak dur be. Lan kankam uzak dur. Gelme. Etme. Etme gözünü seveyim dur. Dur. Yapma etme. Hop. Kankam dur bekle. Abi hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde gençler. Şöyle seviye iki. Daha o ne seviye ikisi lan, biz drop aldık oyu. Seviye üçlendik. Abi şöyle bakıyoruz. Bir bomba ver kankam. Biraz of Allah'ım. Tam oynanmalık maçta video uzun olmasın diye. Allah Grozalar, altı x'ler, M dört yüz on altılar. Bir de M dört yüz on altımız da full ha. Bir ağızlık yok. Ee, ona da bir kompansatör buluruz birazdan. Buraya baktık. Vallahi şöyle bakıyorum. Aha bir dört x daha. Vallahi aslında oynanır gençler ha. Yani oynanır da oynayayım mı ne yapayım? Siz karar verin. Oynayın diyorsanız abi devam et diyorsanız <laughs> yorumlara yazın. Ee, şöyle şunu da alalım. One Man Squad görüyorsunuz. İlk ona kalınıyor. Takım olarak şu an çok rahat ilk onun içindeyiz diye düşünüyorum. Ee, yani iki iki kalsak bile yani on, on yapıyor. Yani ortalama şu an şu sisi alalım. Tek başımıza oynuyoruz gençler. üç dört tane sis yapalım. Var mı burada bir şey? Yok. Hocam buna holo'yu tak. Buna altı x'i tak. altıyı üçe çek. Tamamız. Şöyle. Ver hocam sargı bezini. Hocam ver şu sisi alabilir miyim? Nerede lan sis? Sisi ver hocam. Ver şu yedi altmış ikiyi de tamam. Bir de bana uzun şarjörü verirsen sevinirim kankam. Tamam hiç atlamayacağım. Canımı azaltmayacağım. Anca atlarsak şuraya atlarız. Şöyle. Alana doğru gidelim mi gençler? Bir alana doğru gidelim bakalım ya. Kendimizi öldürmeyelim. Bakalım artı kaç alacağız. Seri bir şekilde gidelim.
Yani on yedi kişi kaldı. Beni saymayın. on altı. Abi çok rahat. Şu an artı on beş bak. Şu an ben elmasım galiba Avrupa'da. Yani elmas kademesinde çok rahat şu an artı on beşi aldık. Belki daha fazla. İkileşimiz var. iki yüz hasar desen. Ee, on beş dakikada hayatta kaldık desen. Çok rahat şu an artı on beşimiz var. Hesaplamalarıma göre. Şurada araba var. O arabayı alacağım. Ee, şöyle bakıyorum. Yok tamam. yirmi bir tane sargı bezimiz var. iki tane kitimiz var. Yeter bu. Alana doğru gidelim bakalım ya abi. Şöyle etrafımızda adam madam var mı? Yok. Adamı madam ederiz kardeş varsa da. Hızlı bir şekilde gidelim. Şu arabamızı alalım bir. Ee, şu Groza dursun şimdi. Eğer bir anda ara, e, adam çıkarsa yakından Groza iyi. Buralara girilmiş. Buraya bizim lavuklar girdik galiba da okuldan. Çünkü onlar bu tarafa gelikti. Şuradaki köprüden gideceğim gençler. Tabi denize menize uçmazsak. Şöyle. Kankam trafik kazası yaptık. Ya dur be, gözünü seveyim araba. Yani alanda nereye alabiliriz diye bakıyorum da. Yani drop'tan bir A V M çıksaydı açıkta dolanırdım da. Yani keskin nişancımız da yok. Gençler bakalım. Gidiyoruz. Okuldan sonra şöyle. Oğlum bu dağlara filan hep gelinmiş oyu ya. Adamlar bu dağlardaki evlere bile bakmış. Şöyle. Bakalım gidelim ya. Şu evleri alacağım ya da. Alanda mıyız? Aynen alandayız. Şu evleri aldık. Açın kapıyı, ben geldim. Yok mu burada? yedi altmış iki var. Tamam. Şöyle. Aslında Groza'ya da bir şey bulsak iyi olur. Uzun şarjör. Vallahi gençler şu an ses soluk yok. Evin içinde de çok durmak istemiyorum. Bir bombaya oturacağız ondan sonra. Şu Zorro sabahtan beridir. Şu evi mi alsam ki ya gençler? Ama o evde zaten, e, genelde herkesin tercih ettiği ev. Oraya alırsak bir anda baskın yiyebiliriz. Vallahi bilmiyorum. Etrafımda hiç ses soluk yok gençler ya. Bakıyorum da. Aa.
Abi hiç adam yok. Aynen. Bekleyeceğiz gençler. Aha, çöp bidonu buldum. Bak böyle şeyler gördüm mü deneyesim geliyor ya. Belki burada da bir bak buluruz. Ha, yok gibi gençler. Yok yok. Bir de sende deneyelim. Oo. Kankam. M yirmi dört mü sıktın, A V M mi? Şuradan geldi ya. Şuradan bir yerden geldi ama neredesin kankam? Ya orada da yok. Alandayız gençler. on iki kişi kaldı. Sayı olarak da, e, yani kişi sayısı olarak da ilk onun içine girmek üzereyiz. Bakalım artık kaç alacağız. Aklımı aldım be. Ama böyle de olmaz ki iki taraftan da. Oha! Takım olarak altıncı mı olduk? Oğlum hayırdır? Kaç kaçsınız lan? Of be, güzel yedi vallahi A V M'yi havada zıplarken yedi. Ya sen beni şey yaparsın. Gençler bakalım artık kaç aldık? Oha lan, takım olarak. Lan artıyı göstermiyor bu manyak. Bakarız artı kaç aldığımıza. Ya vallahi gençler işte görüyorsunuz, bir tane de gerçek adam aldık. Ee, tabi şöyle bakıyorum hemen kariyer sonuçta artı yirmi üç tertemiz gençler. Elmas kademesinde artı yirmi üç çok iyi bir puandır. Ee, yani ortalama böyle dört maç oynadınız mı bir kademe atlıyorsunuz. Tavsiye ederim bu taktiği. Bir P U B G Mobile videomuzun... Ya dur kankam be, kulağımı mahvettin ya. Yani bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız gençler yorumlara yazın. Çekeyim bu tarz videolar. Ee, şöyle hemen beşte şundan alalım. beşte bundan aldık mı gençler? Her gün buradan alabilirsiniz. Kutuları biriktirip bana Instagram'dan falan ulaşıp abi kutum var açarsan, e, videoyu çeker misin falan diye ya-, söyle, e, Instagram'dan bana yazabilirsiniz gençler. E, bir P U B G Mobile videomuzun daha sonuna geldik gençler. Seviliyorsunuz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bu maçta hile yokmuş, bunu anladık. Hile olsaydı okulun çatıyı yüzde yüz bir bomba yerdik gençler. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.